Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere buzluktan çıkardığım biber dolmaları nasıl pişirilir, pirinçleri hiç kırılmadan nasıl pişiriyorum onu göstermek istiyorum. Tarifimize ilk olarak buzluktan daha önce hazırladığım dolmalık biberlerimi buzlu bir şekilde tencereye alarak başlayalım. Tarifini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet, dolmalık biberlerimi buzlu bir şekilde hiç buzunu çözdürmeden tencereye aldım. Üzerine bir tatlı kaşığına yakın tuz serpiyorum. Damak tadına göre tuzu ayarlayabilirsiniz. Üzerine soğuk su gezdiriyorum. Çok az miktarda. Yarıdan daha az olacak şekilde koymanızı tavsiye ederim. Çok fazla koyarsanız lapa olur. Evet, kapağını kapatarak ilk aşamada kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra altını kısarak pişirmeyi bırakıyorum. Evet, kapağını kapatalım ve kaynamasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. Altını kısa getiriyorum ve kendi halinde pişmeye bırakıyorum. Üzeri için iki üç yemek kaşığı domates suyu, biraz da zeytinyağı ile sos haline gelene kadar ocakta kaynatmaya bırakıyorum. Evet, kaynayan domates sosumun altını kapatıyorum. Pirinçleri pişince ve suyu azalınca dolma biberlerin üzerine sosu gezdiriyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Bu yöntemle pişirirseniz asla pirinçlerinde kırılma ve lapa olmuyor. Sanki dalından yeni kopartıp doldurmuşsunuz gibi tazecik mis gibi biber dolması oluyor. Evet, kapağını kapatıyorum. Sosunu koyduktan sonra iki üç dakika daha pişmeye bırakıyorum. Ve artık sosuyla birlikte de lezzetli bir şekilde pişti. Suyu azaldı. Altını hemen kapatıyorum ve servise hazırlayabiliriz artık. Evet, yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pirinçleri tane tane üzerinde görünüyor. Hiçbir kırılma yok. Evet, hemen servis tabağına alarak ikrama hazırlıyorum. Daha önce nasıl doldurup buzluğa attığımı tarifini izlemek isterseniz açıklama kısmındaki linki tıklayarak ulaşabilirsiniz tarife, ayrıntılı tarife. Evet, videonun sonunda doku testi yapıyorum ve pirinçlerin kırılmadığını sizlere yakından gösteriyorum.
Evet, servise hazırladım. Bir tanesinin biber kısmını keserek pirincinin nasıl tane tane olduğunu ve kırılmadığını göstermek istiyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.